Şimdi baştan baştan Mehmet amca, dondurma nasıl yapılıyordu bize?
Ne yapmaya? Anladın mı?
Tekrar baştan anlatacağız bunu.
Baştan bir daha.
Deniz üstü köpürür, hey canım rinanay rina rinanay.
Dondurmanın anlatımı nasıl olduğunu, dondurma oğlum. Ya yok ya ederken gördüm.
Gemilere binsem götürür.
Ondan sonra şeye Muğla'da dondurmacılara sordum nasıl olur bu diye. İşte sütü kaynatırsın, içine şalep katarsın, kokusu vardır, tat getiri, vanilyası vardır, şalebi vardır. Anladın mı? Ondan sonra bunları ocakta bir ilk önce pişirirsin, güzel şalebine sütü. Güldür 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 adam akıllı pelte gibi olur. Ondan sonra getirirsin, kazanlara, kaplara katarsın, dondurma kazanına. Ondan sonra çevire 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 olgunlaştırırsın. Bu yarım teneke yukarı kabarır. Ona olduğunda satıma başlarsın. Olmadan satım olmaz. Çünkü para kazanamazsın. Soğuk oldu mu otur otur öyle olmaz. Ne kadar çok kabardıysan parayı öyle kazanılır.
Hı hı.
Ondan sonra dağıtmaya başlanıyor.
Soğuk tutmak için ne yapıyordunuz?
He?
Soğuk tutmak için. Hani bu dondurmayı kıvamına gelmesi için.
Soğuk. Gar, gar.
Nereden geliyordu karlar?
Gar Muğla'nın Yılanlı Dırdıvan Dağı'ndan geliyor. Orada garguylar vardır. Herkesin tapılı yeri. Anladın mı? Herkes, ben mesela kimden? Kamal'dan. Kamal'dan alıyorum. Kamal'in ayrı orada tapılı yeri vardır. Bu kesegeli keten çuvalların ağzına barbar bu. Gar katırları vardır. Hayvan eşek getiremez. Katır katır dayanır soğuğa. Bu getiri oradan ben buradan keçe yolların keçiyi sarıveri garcı böyle taksiye koyuveri suyu akmadan buraya geliyor.
Ondan sonra bir üçten başlarım testereyle kırpmaya. Ondan sonra depersin, içine tokmağın vardır, onu sok, ondan depersin garı. Tuz ekersin, her kişi çevirmede, kar koyduğunda. Ondan sonra çevirirsin, çevirirsin, böyle, böyle şey dersin. İçini karıştırır durursun, karıştırır durursun. Böyle şey gibi, halva gibi olur gider. Yeme de yenmeye. Ya. Arpa orağını, arpa biçip durursun Gökova'da. Vardı. Canın ister böyle koşar gelirsin. Bu Mehmet Dayım bu şeysinden yiyivereceğim.
Dondurması da.
Başkasınınkini bulamazsın benimkinin gibi tadını.
Böyle bir güzel aslında zaten o bulunmaz.
He, böyle arif başımda benim Arıoğlu gibiydi böyle insan. 14 kişi bana rekabetçi çıktı. Biri beceremedi. Ha, benim başımdan ayrılmadılar. Beni yiyen parasına gayret etsin. 10 milyon yiyi. Başına vurmaz. Öyle bir şeydir. Yiyebildiğin kadar yi. Şimdi bu arada bir kırk aldın mıydın? Kavuna vura hemen. Buz. Buz bordekinden. Yani ki vurdukça çarptıkça şey olur gider. Böyle.
Sakız gibi. Evet, sakız gibi uzar mı bu? Hani Maraşçılar öyle diyor ya, sakız gibi uzuyor filan diyor.
O da sakız gibi olur.
Seninki de öyle sakız gibi uzuyor yani.
Olur katıldığında acık şey derdim bak. Gece cuma günleri 12'de kalkardım gece.
Hı hı.
3 tane tenkeyi doldururdum. Hazırlardım köylüler gelince kadar. Uzurduğumda durdukça durdukça o dibinde sakızleşir. Sakızleşir, katılaşır. Öyle koparan koparamazsın. Koparanın öyle uzağa geliyor. Bak şey, kaşığı vardır demirden.
Evet.
Bundan alırsın. Böyle zorla kopar. Katılaşır.
Hı hı.
Ha o günleri bulsam ben şimdi bayram ederim. Hele bu devirlerde böyle olsa, bu devirde evveli kıtlık var. Evveli bir soğuk bir şey mi var? Dolaplar mı var? Gazoz vardı. Gazozu neyle ederdim biliyor musun? Destere vardı elimde de. Tak tak tak! Böyle patlatırdım. Çentemazsa gelirdim. Bir kere de ben eve gazoz küt patlatıverdim. Öyle öyle ağzını açman inatlarına. Çat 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 böyle. Gel gidi de. Böyle sabaha geldim mi böyle değişlenmadır. Kara gözlü köylülerim, sizin için uykuları terk ediyordum. Yanan yürekler, solan göbekler tezeleniversin. Kuru kaymak, dondurmam kaymak, olur mu buna o da koymak? <laughs>
Başka değişim var mıydı?
Başka böyle deyişler var mı?
Ondan başka değişim var mıydı?
He?
Başka deyişlerin var mı böyle?
Ondan başka değişim var mıydı?
Başka ne oldu ne?
Hani değiş olarak yani ondan başka mani, başka mani söyler miydin?
Mani.
Yani yani bir şeyler konuşulur, müşteriyi memnun etmek için bir şeyler diyeyim, kim dedi ya şimdi ben bunları bulabileyim mi ya?
Ha, mesela başka ne gibi konuşurdun mesela? Bildiğin kadar söyle ya.
Ne bileyim canım.
Ne bileyim abi.
Ne diyeyim oğlum şimdi ben başka?
Başka söyleyeceğin bir şey var mı? Hani yapılan işlerde olsun veya bir şey olsun, hani dondurmacı eski dondurmanın tadıyla şimdi arasında çok fark var mı? Ustan var mıydı? Kimden öğrendin? Kendi kendine mi öğrendin?
Kendi kendime öğrendim ben, kendi kendime. Gidip de ben bir insanın yanında durmadım. Yalnız bana ağrı dedi, tarif ediyorlar. Kendim açtım gittim. Bu sefer çırak üstüyü geçti.
Boynuz kulağa geçti diyorsun yani.
Çırak üstüyü geçti. Bitti.
Bu dergiyi dağıtıyor musunuz siz dışarıya? Kendinizde mi kalıyor?
Beni bilebilecekler mi? Oh.
Bilmezler mi?
Ben de yakınlaştım ama. Zoom'u da var mı?
Nedir? Hadi aslanım be. Nedir? Oldu basa. Tutturduk.
Dayı ne var ne yok?
Ha. Bir tas bir yer oldu mu tutmaz namussuz. Bir tas yer oldu mu tutmaz.
Meşhur oluyorum, meşhur mumlardayım.
Adam sen. Şimdi olacak iş. Şurada çatlak. Nedir? Sigara var mı yanında?
Ne oldu?
Şişesi lazım. Külü. Çıkar bakalım sigara.
Duvara yakmalık ya bir tane daha. Bir tane daha yak böyle.
Çekinde mi?
Çıkar böyle.
Ha? Bakalım. Çıkar yak yak yak.
Şeyde oldu ama. Orada soda şey. Soda soda soda. Soda da güzel aslında. Oluyor oluyor yine. Sarı kalacağım mı?
O mu?
Tamam ya.
Ha?
Benim sen bağlı gelirim.
Acaba varsa bu gerek. Sakat kalmasın. Bir çatlak yer olursa Japon'u yapıştırırım Japon'u. Japon bunu şeyde halleder. Burada çatlak yer olabilir. Bakalım.
Bu makine yeni çıktı bu. Böyle böyle yaptı. Allah Allah. Hayret ya. Burada güzel bir şey burada. Tamam. Tam yerinde oldu. Bu deliklerini vurursan, ondan sorun var.
3 sene anladın mı? Ondan beri devam ediyoruz işte. Çalışıp durduğumuz. Ya böyle yeni dikerdik şimdi tamirat yaptık. Eski tamirat. Anladın mı? Şimdi yeni yok da. Aha. Bu da yazıp durur mu yoksa Emre? Bunu da alıp durur mu?
Alıp dur, alıp dur.
Ya. 65 seneden beri bak bu şeyde var orada. Bunu da gösteriyor. Koyan mı? Ya. Esnaf Derneği.
Şükrü Bey'in var, güzel Şükrü. Öbür bana ömrüneymiş diyor. Nail Bey, bugün de bana bir çalışmış diyor. Baba şimdi para varmış ya. Nail Bey'in